Arkadaşlarım kaldığımız yerden devam edelim. Son kısmımızdayız. Basamak sayısını bulma kısmına geçersek. Şimdi arkadaşlarım burada e, şurayı es geçelim. Soru üzerinde anlatmak istiyorum size. Logaritma ikinin yaklaşık değerini vermiş bize, iki üzeri yüz yirminin kaç basamakta olduğunu söylemiş. Arkadaşlarım bu tarz sorularda bunu A'ya eşitliyorum. Her iki tarafın logaritmasını alacağım. Buradan da neydi? Üst başa geçiyordu. yüz yirmi çarpı log iki eşittir log A dedim. Log ikinin yaklaşık değerini de biliyordum. sıfır tam binde üç yüz birdi. Bunu da çarptığımızda arkadaşlarım log iki, e, A değerimiz ne gelecek? otuz altı virgül on iki gibi bir değerim geliyor. Buradan da arkadaşlarım ne yapıyorum? Tam kısmına artı bir ekledim. otuz yedi basamaklı bir sayıdır diyebiliriz. Yine, e, şu tarz sorumuza geçtiğimizde burada hem, e, birbirine benzeteceğiz arkadaşlar, hem de basamağını bulmayı sormuş bize. Yine aynı şekilde logaritma bunu a'ya eşitlediğimizde log a eşittir log otuz altı üzeri elli dedim. Yine üst başa geçti. Log a'mız buradan elli çarpı log otuz altı dedim. Daha sonra yine devam edelim buradan. elli çarpı log otuz altıyı log dört çarpı dokuz diye yazdık. Buradan da yine devam edersek log ikinin karesi çarpım durumundayken artı diye yazabiliyordum. Log üçün karesi dedim. Buradan da yine düzenlemeye devam edelim. iki çarpı log iki artı iki çarpı log üç dedik. Log ikinin değerini bize ne demiş? Log üçün değeri de neydi arkadaşlarım? Buydu. Buradan devam edersek yine elli çarpı şurayı çarptığımızda arkadaşlarım, ee, şu sıfırın bir önemi yok. Şurayı da güzelce yazalım. Artı şurası da kaç yapacak? on dört, on beş, sıfır virgül şu şekilde yazabiliriz. Yine buradan toplarsak bunları, ee, şöyle yapalım. iki, altı, beş, on beş, bir virgül on binde beş bin beş yüz altmış iki gibi bir değer yaptı. Bunu da elli ile çarptığımızda arkadaşlarım yetmiş iki virgül seksen bir gibi bir değer olacak. Yine ne yapıyorduk? Tam kısmıma artı bir ekledim. yetmiş sekiz basamaklı bir sayıdır. Logaritma şey otuz altı üzeri elli diyebiliriz. Şimdi arkadaşlarım Sıralamalara geldiğimizde de neydi? Ben bunu üslü olarak da yazabiliyordum. iki üzeri a eşittir üç mü demiş. Biz bunu üslü sıralamalarda görmüştük arkadaşlar. Neydi? ikinin birinci kuvveti iki, ikinin ikinci kuvveti dörttü. üç de iki ile dört arasında olduğu için A için ne diyorduk biz? bir ile iki arasında gibi yorum yapabiliyorduk. E burada da yine aynı şekilde ya da şu burada farklı düşünelim istersek arkadaşlar. Şimdi logaritma iki tabanında iki ile benim ee, şeyim logaritma iki tabanında üçüm. Logaritma iki tabanında dört aralığında değil midir? Değil mi? iki, üç, dört şeklinde yazabilirim. E arkadaşlar logaritma iki tabanında ikimiz neydi? bir. Logaritma iki tabanında dördümüzü de ben şu şekilde yazsam ikinin karesi olduğundan iki başa geçti. Log iki tabanında üçümüz de nedir? ikidir diyebilirim. O zaman arkadaşlarım ben A için ne diyeyim? bir ile iki arasındadır diyebiliriz. B'ye geldiğimizde yine bu bir dursun kenarda. Yine B için baktığımızda logaritma üç tabanında dokuz ile logaritma üç tabanında onumuz logaritma üç tabanında yirmi yedi arasında mı olacak arkadaşlarım? Yine logaritma üç tabanında dokuzumuzu biz logaritma üç tabanında üçün karesi, logaritma üç tabanında on, logaritma üç tabanında üçün kübü şeklinde yazabilirim değil mi? Üstlerini yine başa geçirdim. Log üç tabanında onumuz arkadaşlarım yine ne olacak? iki ile üç arasında diyebiliriz. Bunu da bulduk. Burası neydi? B'ye eşitti. Yine aynı şekilde arkadaşlarım logaritma beş tabanında beş ile hatta logaritma beş tabanında bir ile logaritma beş tabanında dördümüz logaritma beş tabanında beş arasında diyebilirim. E burası neydi? sıfırdı. Burası neydi? bir. O zaman C sayımız sıfır ile bir arasındadır diyebiliyoruz. E bu üçünü de birleştirirsek arkadaşlarım en küçük hangisi? C'miz. Sonra A. En küçük de nedir arkadaşlarım? B şeklinde ne yapabiliyorum? Ee, yazabiliyoruz. Şimdi arkadaşlarım e, problemlerine geçtiğimizde buradan da ne diyeceğiz? Ee, rutin olmayan hani yeni nesil dedikleri soru tiplerimizden oluyor. Daha e, çok sınavlarda çıkmadı ama e, bu tarz sorularından bekliyorum ben. Şimdi soruya baktığımızda arkadaşlarım başlangıçta iki yüz tane sincapım varmış.
Bulunduğu bir ortamda her yıl sincap sayısı yüzde iki artmaktadır. Yani arkadaşlarım her yıl yüzde iki artıyorsa her yılın sonunda yüz iki bölü yüz kadar mı olacak toplam sincap sayı? Ve bu son durumda dört yüz olacakmış. Bize zaten kaç yıl boyunca diye soruyor. Şimdi buradan yaparsak arkadaşlarım iki yüzde şu sadeleşti iki. Ben daha sonra logaritmasını alırsam bunun arkadaşlarım, logaritma bu ne yapacak? Bu tarafa geçtiğinde yüz iki bölü yüz tabanında ikimiz t'ye eşittir diyeceğim. Buradan da arkadaşlarım yine istediğim tabanda yazsam. Log iki bölü on tabanında yazalım. Log yüz iki bölü yüz dedik. T'ye eşitmiş. Buradan da yine düzenlersek arkadaşlarım log iki bölü. Eğer arkadaşlarım neydi? E, bölüm halinde yazıyorsam ben bunu log yüz iki eksi log yüz diye yazabiliyordum. Tekrar düzenleyelim. Log iki bölü, şurası yüz iki tabanında değil tabii ki de şuraya yazalım. Log yüz iki eksi yüzü de onun karesi diye yazdığımızda iki başa geldi. Bu kadar süre sonra arkadaşlarım sincap dört yüz tane olacakmış. Arkadaşlarım logaritma konusunu, e, işlemiş olduk. Sizlerden de ricam bu süreçte iki haftalık bir süreciniz var. Videoları güzelce takip edip soruları yine kendiniz çözmeniz. Daha sonra kitaplarınızdan logaritma konusunu taramanız, döndüğünüzde tekrar yapamadıklarınıza, takıldıklarınıza bakmanız. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyoruz. Hoşça kalın.